Aktüel Yaşam programımız tüm hızıyla devam ediyor. Denizli ili Pamukkale ilçesinde Nobel Fizik Tedavi Merkezi'ndeyiz. Yanımızda uzman doktor Selcan Hanım var. Selcan Hanım'ı biraz hep beraber tanıyalım. Selcan Hanım merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok güzel bir e, karşılama oldu. E, hem fizik tedavi merkezimiz üzerinden hem de sizlerle güzel bir sohbet oldu. Sizlerden çok faydalı kısaca bilgiler alacağız Selcan Hanım. E, kaplıcalı fizik tedavi avantajları nelerdir?
Ee, kaplıca fizik tedavide tabii ki çok güzel bir unsur eklenmiş olması hekim olarak bizlerin işini kolaylaştırıyor. Hastalarımız içinse hem suyun doğal etkisinden faydalanıyoruz, hem termal etkiden faydalanmış oluyoruz, hem de yoğun mineral etkiden faydalanıyoruz. Bunun sonucunda da hem ağrıların daha çabuk çözüldüğünü, kas sertliklerin daha kolay yumuşadığını görüyoruz. Hasta daha fazla hareketlilik kazanmış oluyor. Bu anlamda yüz güldürücü ek bir unsur oluyor.
Yani şöyle söyleyebiliriz, buraya gelen müşterilerimiz hem tatil hem de birçok hastalıklarından veya şikayetçi olduğu durumlardan kurtulabiliyorlar diyebiliyoruz.
E, tabii ki yani öncelikle tabii ki hastalarımız bize başvuranlar ama bazen hasta olmasalar da rahatlamak için gelen e, bazı başvurular da oluyor. Onlara da daha nasıl düzgün e, postür kazanılır, nasıl kaslar eğitilir, nasıl daha fazla sağlıklı yaşam adına yap- neler yapılabilir, onların konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani biz de gelip gördüğümüz üzere gelen hastalarımız buradan gayet memnuniyetle güler yüzle ayrılıyor diyebiliyoruz. Peki Selcan Hanım, ağrı ile başvuran hastalarımız için neler sunabiliyoruz ağrılarının geçmesi adına?
O açıdan şanslıyız e, diye düşünüyorum. Ağrıyla e, mücadelede çok fazla elimizde silah var burada. Öncelikle doğal e, çamurumuz, doğal kaplıcamız, şifalı suyumuz, dışında normal klasik fizik tedavi ajanlarımız, yine ağrıyı azaltıcı manyetoterapi cihazımız, konusunda deneyimli ekibimiz, manipülasyon eğitimi almış olan fizyoterapist arkadaşlarımız, çeşitli özel egzersiz formlarımız, su içi egzersizlerimiz, bunların hepsi ağrıda etkili silahlar ve biz bunları genellikle kombinasyon şeklinde sunduğumuz için hastalarımıza ağrıda gerçekten yüz sonuçlar alabiliyoruz.
Yani tam teşekküllü bir hastane olduğumuz gibi tam teşekküllü bir personele sahibiz diyebiliyoruz gönül rahatlığıyla. Peki Selcan Hanım, e, felç gibi nörolojik hastalıklar için ne tür tedaviler sunuyoruz, ne gibi imkanlar sağlıyoruz fizik tedavi merkezimizde?
Eee, nörolojik hastalıklardan e, eğer bu sebeple bize başvuran bir hastamız varsa öncelikle tam teşhisi nedir? E, bize ulaşmadan önce ne kadar süredir kişiyi etkilemiş, yaşı nedir, genel durumu nedir gibi hastayı ne kadar etkilemiş, bu bilgileri öncesinde öğrenmeye çalışıyoruz ki düzgün bir hazırlık dönemi geçirelim. Ya da hasta geldikten sonra bu değerlendirmeyi yapıp tamamen kişiye özel bir e, buradaki rehabilitasyon programına dahil etmeye çalışıyoruz. Kaplıcadan, e, yoğun sıcaktan uzak tutarak e, rehabilitasyonun tüm süreçlerinde kişiye uygun şekilde aşama aşama, adım adım bir program sunuyoruz. Bunda da e, çok onu yormadan ama maksimum faydalanacağı şekilde bir tedavi içerisine almış oluyoruz.
Yani biz burada tamamen e, kişiye özel bir program çıkartıp e, kişiyle birebir ilgilenen e, personel kadromuz var diyebiliyoruz. E, biz az önce tesisimizi gezdiğimizde bir kırmızı çamur e, gördük e, ve onun faydalarından çok az bir bilgi edindik ama e, daha detaylı bilgilerini de sizden dinlemek istiyoruz. Nasıl uyguluyoruz ve hangi hastalarımıza uygulayabiliyoruz?
Doğal çamur e, burada severek faydalandığımız ajanlardan, unsurlardan bir tanesi. Çünkü e, tamamen doğal, kırmızı suyun e, dibinde uzun yıllar geçtikten sonra oluşmuş olan tamamen organik bir peloiddir. E, Kişinin eğer çok bariz bir onu engelleyici bir cilt rahatsızlığı, bir açık yarası yoksa hemen hemen başvuran tüm hastalarımız da bu çamurdan faydalansın istiyoruz. Ama sadece kişiye sunuş şeklimizde, tedavideki yer alış şeklinde farklılıklar olabiliyor. O da muayenelerimiz sonrası ekipteki ilgili arkadaşlara bildirilmiş oluyor zaten. Oda ısısında mı bir sarmalama yapılacak, sıcak çamur uygulaması mı yapılacak, tam tersi soğutularak mı bir çamur sarmalama yapılacak? Bu ekibe bildirilerek tedavinin içerisinde entegre etmiş oluyoruz.
Yani e, kırmızı çamur tedavisini almadan önce e, birkaç ön aşamamız oluyor hastanın sağlığı açısından diyebiliyoruz. Peki sağlıklı yaşama dair sunduğumuz hizmetler nelerdir? Biz tesiste neleri daha çok ön plana çıkartıyoruz?
Eğer net bir kas iskelet sistemi hastalığımız yok, bariz ön planda bir ağrı rahatsızlığımız yok ama belli bir süreyi burada eğitim alarak daha iyi yaşamak adına, daha sağlıklı geçirmek adına belli bir süreyi buraya ayırmış isek, o zaman ne kadar süremiz var? Önce bunu öğreniyoruz. Diyelim ki bir haftalık bir süre için buradayız. O zaman uygun kas eğitimi, postür eğitimi, dur-, doğru duruş nedir? Kas ve omurga için e, gerçek yapılması gereken günlük egzersizler nedir? Önerilerimiz nedir? Bununla ilgili kaplıcayı, çamuru, medikal masajları içeren, grup egzersizlerini içeren ve hatta ev ödevlerini içeren bir programa tabi oluyorlar başvuranlar.
Ya birçok alanda e, başarıyı, güveni, e, müşteri memnuniyetini, hasta memnuniyetini elde etmiş bir e, tıp merkezi olarak adlandırıyoruz. Az önce de bizim gezip gördüğümüz gibi diyebiliyoruz. Peki e, Şöyle bir sorum daha olacak. Kişinin kronik bir hastalığının bulunması burada tedavi almasına engel mi?
Bu soru için teşekkür ederim. Çünkü en sık e, karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Normalde kişinin örneğin bir tansiyon hastası olması, bir kalp rahatsızlığının olması, işte diyabetin olması tedaviye tabii ki engel değil. Ee, Burada yine e, kritik nokta şu, o kişiye özel yeter ki e, ele alınsın, özel bir program hazırlansın. Biz de öyle yapıyoruz burada. E, kanser teşhisi konulmuş olabilir. üç yıl önce kanser tedavisi görmüş olabilir. O zaman ona uygun şekilde hastayı ele ara, alarak, asla hastaya zarar vermeyecek şekilde, risk almayacak şekilde programa tabi tutuyoruz. Ee, diğer bir önemli nokta kişinin algısının açık olması, e, karşıdan komut alabilir halde olması. Yani yanıtı verebilecek bir hastaysa, verim görülebilecek bir hastaysa kronik rahatsızlıklar bize çok fazla engel olmuyor. Ee, bir sürü eşlik eden hastalığı olan ama bizim de ayrı yönlerden ele aldığımız hastalarımız mevcut.
Yani fizik tedavi personellerimizde her birimin kendi ilgilenmiş olduğu personelimizde bunların da üstesinden gelebiliyoruz e, diyoruz gönül rahatlığıyla. Peki hangi yaş gruplarına hitap ediyoruz? Yani belli e, bir yaş grubu sınır çerçevemiz var mı? Yoksa örnek veriyorum yedi yaşından yetmiş yaşına kadar e, hizmetimizi sağlayabiliyor muyuz?
Hatta bu yelpaze daha geniş. <laughs> Yani benim şu an bir yaşını doldurmamış hastam da var ama seksen beş yaşında hizmet verdiğimiz hastamız da var. Çok geniş bir skala.
Yani bu da e, böyle bir tıp merkezi için oldukça büyük bir başarı diyebiliyoruz. Çünkü e, çoğu tıp merkezlerinde gördüğümüz üzere e, belli bir yaş grupları var. Ona göre hizmet ediyorlar. E, bu da başarının bir önde olan planlarından bir tanesi diyebiliriz. E, dış ülkeden gelen misafirlerimize ne gibi koşullar sunuyoruz, e, ne gibi avantajlar sunuyoruz ve burayı bulmalarına nasıl yardımcı oluyoruz?
Hı hı. Ee, internet üzerinden genellikle bize e, başvuruyorlar. Çok çeşitli ülkelerden e, bizi tercih eden tedavi için e, kişiler mevcut. Bu aslında bizi mutlu eden de bir şey. Çünkü bize kendimizi sınama imkanı da sunuyor. E, bizim e, hekim olarak da çok e, zevkli ve renkli bir noktada. E, ilk başvuruda işte e, olay nedir, neyi çözmeye çalışıyoruz, hedefimiz nedir, bunları belirledikten sonra kişinin kafasında bu iş için ayırdığı süre nedir, bütçe nedir, bunlar ilgili ekip arkadaşlarım tarafından belirlenip bizlere bildiriliyor. Daha sonrasında ise e, harekete geçiliyor. İşte şu gün şu tarihte muayene sonrası tedaviye başlayacağız şeklinde. Hastanın bir takım medikal eksikleri olabilir, hiç problem değil. E, görüştüğümüz diğer hekim arkadaşlarımızla, gerekirse diğer hastanelerle de bağlantı kurup diğer eksik e, tamamlanamamış bir takım sorunlar varsa onları da burada gidermeye çalışıyoruz. Yine çok uzak diyelim bir Afrika ülkesinden bizi tercih ettiler. O zaman transfer konusunda yardımcı oluyoruz. Konaklama seçeneklerini onlara sunuyoruz, alternatifleri, yanımızdaki afiliye olan otelde mi kalacaklar, daha başka kafalarında bir takım düşünceler mi var? Bütün seçenekler sunulup ona göre e, o konuda te- tercihler sağlandıktan sonra harekete geçiliyor. Dil konusunda da çok şükür e, ekip anlamında avantajlıyız. A, e, ana dili Almanca olan, ana dili Arapça olan, ana dili Rusça olan ve İngilizceye çok hakim e, arkadaşlarımız mevcut. Çeviri konusunda da açıkçası tercümanlık konusunda da o yüzden zorlanmadan götürebiliyoruz.
Yani biz burada eee, idari birimden başlayarak tabii uzman doktorlarımız, eee, birim doktorlarımız olmak üzere tam anlamıyla uzman bir eee, şekilde hitap etmiş oluyoruz dışarıdaki müşterilerimize. En azından eee, hadi buyurun gelin demiyoruz, bir araştırmaya eee, koyuyoruz. Selcan Hanım, sizden çok eee, faydalı ve gerekli bilgiler aldık, çok güzel bilgiler aldık. Peki eee, Nobel Tıp Merkezi'ne ulaşmak isteyen müşterilerimiz eee, gerek internet gerek telefon eee, üzerinden sizlere nasıl ulaşım sağlayabiliyorlar?
E, telefonu tercih edebilirler, mail yoluyla tercih edebilirler, e, Messenger kullananlar var, WhatsApp üzerinden bize ulaşanlar var. Sorulara yanıtsız kalmaz. E, mümkün mertebe hasta buraya ulaşmadan hasta yakınlarından bazen kendisinden alamayabiliyorsunuz. Onun bir arkadaşı olabilir, bir yakını olabilir. E, mümkün mertebe gerçekçi bilgileri almak istiyoruz ki sonrasında bir yanlış bilgilendirme, yanlış anlaşılma, hayal kırıklığı gibi olumsuz durumlara e, mahal vermemek adına bilgileri önceden edinmeye çalışıyoruz. E, sürprizler yaşanmaması adına. Her şekilde bize ulaşabilirler. Dediğim gibi e, yazarak olabilir bu, e, arayarak olabilir, problem değil.
Yani hastanemizin çok geniş bir yelpazesi olduğu gibi iletişim araçlarımız da çok geniş bir yelpazede. Selcan Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bilgiler. Ee, en azından termal alanı herkes sadece bir sıcak su olarak biliyor ama aslında sıcak su değil. Biz bunu tıp merkezine dönüştürebiliyoruz diyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
E, ben de e, ekibim adına, altmış kişilik bir ekip söz konusu. Tüm ekip adına, Nobel Tıp Merkezi adına ve Denizli adına hepinize e, buraya kadar geldiğiniz ve bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.